Evet arkadaşlar. Şu an Minecraft'ta şey gibi bir şey yaptım. Köy gibi bir şey yaptım. Ama yani henüz bitmedi arkadaşlar. Sadece köyün az bir kısmını göstereceğim. Yani böyle bir yol döşedik arkadaşlar. Öncelikle çatısı olmayan bir cami yaptık. Çatısını tamamen, burada bloğun ne işi var? Bu şekilde cumanız hayırlı olsun. İmam yeri çok kötü oldu ya. Ayakkabılar çalınmıyor inşallah. Her neyse, bereketli bir gün geçirin siz. Biz devam edelim arkadaşlar. Burası benim holdingim. Burası abimin holdingi. Bugün aslında niye buraları gösteriyorum ki? Bugün gizli yerleri gösterecekti. Arkadaşlar köyümüzde bile bizi gizli yerler karşılıyor. Mesela burası. Burada bir alan var. Niye sonuna kadar inmiş ve böyle meşaleler var. Yol yani. Asansör gibi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Hop çıkıyoruz. Buradan böyle bir alana. Ve buradan çıkamıyoruz şunlar olduğu için. Bir de şöyle burada da bir yol var yalnız. Boşmuş. Sonra buradan gidiyoruz arkadaşlar. Git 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 git. Dur. Bu şekilde bir bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar. Bahçeyi falan, bu gizli yerlerin hepsini ben yaptım. Burada biter mi? Biter, bitmez olur mu? Bu arada tuzak böyle, bu arada böyle tuzak kapıları var. Bu insanları böyle tuzağa düşürüp aşağı indiriyorum. Sinsiyim. Labirentler var böyle. Al, bu tarafta yok bir şey, bu tarafta var bir şey. Burada da yok bir şey, şaka yaptım. Burada da çıkmaz sokak var arkadaşlar. Üstümüzde kapılar var. Buradan asla dışarı çıkmayacağım. Evet, buradan çıkacağım. Çünkü buraya açılıyordu zaten. Burayı da girdiğiniz zaman alın. Dünyanın en siyah şehrine varıyorsunuz arkadaşlar. Çok korkunç değil mi? Ve bugün sizlerle birlikte bir gizli geçit yapacağız. Elimi kürek alayım. Zaten yaratıcı moddayız. Fark etmez ama yine de canım istiyor. Şu önden önce şuraları kazacağım. Tamam. Yani o bitene kadar.
Burayı da kapatıyoruz ya da kapatmıyoruz. Ne diyorum ben ya? Yanıma meşale alıyorum. Çok mantıksız. Meşale alıyorum. Niye meşale almadım ya? Mela yazmışım. Tövbe. Şimdi mışı yazmışım. Meş. Meşa. Heh. Şöyle arkadaşlar buralara meşaleler koyalım. Hiç kapanmasın, kararmasın buralar. Şimdi tekrar kaz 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 kaz. Kazmaya devam. Çok uzak bir şey yapacağız. Tamam. Şimdi burayı da kazalım. Tamam. Al eline meşaleyi. Şöyle heh. Şimdi kaz kaz kaz. Ay yanlış yeri kazdık. Kaz kaz değil, kendimizi çok kaptırdık galiba. Evet, bu yeşerdi. Ne ara yeşermemeniz lazım. Şimdi kaz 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 kaz. Tamam. Buraya da aynı şekilde kazalım. Tamam. Süper oldu ya. He. Neyi süper olmuş? Aşağı düşmek mi? Kapa burayı. Aç burayı. Tamam, burada açalım artık arkadaşlar. Bakayım ne kadar yol kat etmişiz. Şöyle çıktığımız zaman. Ne? Sadece bu kadar mı? Aa, burada yeşillikler varmış bu arada. Benim haberim yok. Bu dünya dümdüz değil mi? Neyse, buraya da bir gizli şey yapalım. Alan. Şimdi buraya beton döşeyeceğim. Pembik bir beton olsun ya. Niye meşaleyle değiştirdim? Delirdim herhalde. Meşale lazım olacak. Şöyle şöyle. Heh. Böyle böyle. Burası hapishane olsun. Arkadaşlar buraya gelen burada hapsolsun. Şey amacıyla. Burayı niye karıştırdın amacıyla. Burayı karıştırırsanız yani buralar benim gizli özel şeylerim. Karıştırırsanız kendinizi haberiniz olmadan burada bulursunuz yani. Öyle söyleyeyim size. Her yeri kapatayım. Uçamasınlar. Ama burayı kırarlar ya. Keşke kırma diye bir şey olmasa. Heh. Evet. Of of of. Buradaki gizemli duvar. Baksanıza domuz bile giremiyor. Domuzcum pembesin. Yanına yakışıyorsun ama çok çirkin bir hayvansın. Seni de Allah yarattı ama sen bizim günahımızsın.
Etini de almayacağım. Etini hapsedeceğim. Eti de hapsolmayı hak ediyor. Etini sıkıştıracağım böyle. Üste çıkıyormuş. Aha. Ay. Iy. Öf. Öf. Oralara gitmek bir şey değiştirmiyor beyefendi. Haha, dışarı kaçar tabii. O zaman seni şöyle bir hapsedeyim ben buralara ya. Tamam. Evet arkadaşlar, gizli yerimizi de yaptık. Acemi başlıyorum. Yani acemi başladığım şey anlamında değil yani. Ben oyuna yeni başladım demek değil. Bayağı oldu oyuna başlayalı. Arkadaşlar sadece ilk kez Minecraft videosu çekiyorum. Daha bunun serisini isterseniz daha çok yapabilirim. Siz yeter ki kanalıma abone olun ve like atın. Sizleri çok seviyorum. Hatta isterseniz bir sürü kişi toplayıp en güzel inşaatı yapan kazanır filan da yapabiliriz. Yani onunla ilgili bir fikir geliyor sürekli aklıma. Her neyse arkadaşlar. Ama bunları yapmam için sadece bir tuşla istediğinizi yaparım yani. Bir tuşla. O da abone olun tuşu arkadaşlar. Bir tane tuşa tıklarsanız istediğinizi yaparım yani. İstediğiniz içerikleri üretirim. Aslında kolay, bir tane tuş yani. En fazla ne olabilir ki arkadaşlar? Değil mi? Hatta şöyle yüksek binamızı da yapalım. Şöyle minik şimşek çakıyor. Ben burada bina yapıyorum. Evet, şey kızarmaya beyazlamaya başladık galiba. Bulutlara geldik. Gelmemişiz. Şöyle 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 şöyle. Heh. Yeterli. Çok da güzel oldu. Maşallah maşallah. Yarasa. Köyümüzde yarasa var. Hiç sevmem. Gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçacaksın? Onu hapsedeceğim ya. Ama uçar kaçar. Ya. Gel buraya ya. Sen kürekle vallahi kazarım vücudunu. Gel, gel kız buraya. Adamı sinir etme ya. Neyse arkadaşlar, ben bunu yakalayayım. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Al, öl. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.